Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videoda GTA San Andreas'i Android 11 ve 12, 11'de olduğundan pek emin değilim ama 12'de kesin olarak oluyor. Türkçe yama nasıl kurulur onu size göstereceğim arkadaşlar. Göstermeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi buradaki her şey %99-98 oranında Türkçe arkadaşlar. Buradan size seçeneklerden de göstereyim. Buralarda Türkçe. Sadece bir yer dışında her yer Türkçe. Bakın burası. Burası bir de nereleriydi? Burası. Buradan da birkaç yer dışında arkadaşlar her yer Türkçe bir şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Fazla uzatmadan buradan oyuna dön diyelim. Ben de kayıtlı oyun vardı arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru da indirilişini göstereceğim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bizi burada başlattı. Buradan direkt görev yapacağımız bir yere gidelim. Nereye gidelim mesela? Buraya gidelim. Buradan ışınlanma deyip oraya ışınlanalım. Arkadaşlar buraya geldik. Buradan görev üstünde size göstereceğim arkadaşlar. Göreve girelim.
I'm tired of you not listening to me, girl.
Bakın altta gördüğünüz gibi Türkçe bir şekilde
And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see.
It just ain't right you seeing some cholo motherfucker.
görünüyor arkadaşlar.
Oh, what?
Hiçbir sorun yok arkadaşlar bu modda.
A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong?
Sadece bazı yerlerde şey yerine A'nın üstüne nokta şeklinde bir harf
Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Some things ain't just meant to happen.
kullanılmış. Onun dışında bir sorun yok arkadaşlar.
I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez then.
Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
Evet, gördüğünüz gibi
I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you.
altyazı sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
You dress like a hooker.
Oh, and I guess you two would know what a hooker looked like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Shut up, Carl.
I'm just trying to protect you.
For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is.
Evet, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bakın ne diyor? Garaja git diyor arkadaşlar. Buradan bu arabayı alıp garaja gidelim.
I'm from Santa
Nerede garaj? Burada, tamam, anladım.
Maria. Hi, Jenny. How's your heart?
Bu arada biraz sesini kısalım. Galiba sesi çok fazla olmuş. Nerede? Burada, evet. Buradan sesleri kısalım arkadaşlar. Evet. Buradan görevimizi bitirip videonun kurulum kısmına geçeceğiz arkadaşlar.
Sizlere bu modu net bir şekilde göstermek istiyorum. O yüzden görevi bitirip bitiyorum. Yoksa 2 dakikalık bir iş. Buradan garaja doğru gidelim. Evet. Buradaymış. Evet, tabii doğru, burada modifiye ediyorduk. Çarptım da. <laughs> Arabaya pek bir şey yapmaya gerek yok bence. Böyle bu şekilde. Güzel arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın. Yoksa normalde olsaydı arabayı çok güzel bir şekilde modifiye etmiştik. Ama video fazla uzun olmasın diye, siz de sıkılmayın diye arabayı modifiye etmeden görev yerine gidelim. Evet, işte hidro tuşuna basabilirsiniz diyor. İşte o tuş bende yok. Çünkü modifiye etmedim. Buradan gidelim. Oo, yolumuz şaştı. <clears throat> Buradan dümdüz gidilebiliyor mu? Evet, gidilebiliyor. Burayı da size göstermiş olayım arkadaşlar.
All right, the homie, let's see if you got what it takes. Yo, what's the deal, man?
Buradan bir
Shake the spot, bitch.
1000 dolar basalım, zaten paramız var. Şu anda yok, bir dakika. Bir 100 dolarlık basalım arkadaşlar.
Yeah, that's total bullshit. See you, home. Peace out, homie.
120 olsun. 120 dolarlık bastık. Evet, bir kız yanımıza oturuyor burada. Bunu da sorunsuz bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar. Galiba sıkıyorum sizi biraz. Ama yapacak bir şey yok.
Bu arada arkadaşlar oyun videoları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Oyun videoları da çekebilirim. Sizlerin kararına kalmış bir şey. Birlikte eğlenebiliriz. Yoksa sadece mod videolarımı çekeyim. Yorumlarda belirtirsiniz. Mutlu olurum. Evet, bu şekilde de bitiyor. Bitmedi mi? Ben buraları kırparım. Büyük ihtimal. Evet, böyle de bitiyor sanırım. Bitmedi. Hala bitmedi. Evet, bununla beraber biz kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi.
I seen worse, but you did all right.
Bakın gördüğünüz gibi her yer sorunsuz bir şekilde Türkçe olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Buraya geçelim. Sen gördüğünüz arkadaşlar. Buradan evet, görev tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer Türkçe bir şekilde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi diyeceğim. Şaka yapıyorum. Evet, Türkçe yama bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz şimdi kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, kurulumda buradan ZArchiver uygulamasını indirmeniz lazım. ZArchiver uygulamasını Play Store üzerinden indirebilirsiniz. ZArchiver uygulamasını Play Store üzerinden indirdikten sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra açıklama kısmında sizlere bir link vereceğim. O linkten buradan Download klasörüne gelecektir sizde. Buradan Download klasörüne giriş yapıyoruz. Buradan bakın burada Türkçe Android 12 TVRR diye bir şey gelecek karşınıza arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Görüntüle diyorsunuz. GTA Türkçe. Buradan APK deyip buradaki Zagor tipi APK'yı yükleyeceksiniz arkadaşlar. Buradan yükleye basıp yükleyeceksiniz. Ben de yüklü olduğu için ben şu anda yüklemiyorum. Siz buradan yükleye basıp yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modumuz bu şekildeydi. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla.